Selamünaleyküm. Bugünkü konumuz Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin semaya urucu ve miracını inkar edenlerin durumu. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam miraç ile ilgili olarak buyurdular. Hadisi şerifin mealini, manasını veriyoruz. Metni dersi kabarttığı için. Ben Mescidi Haram'da hatim çukurunda veya bir yakın odadaydım. Uyurla uyanık arasında bulunuyordum. Cebrail aleyhisselam bana Burak ile geldi. Burak biliyorsunuz ki orta boylu, yakışıklı, güzel, beyaz bir hayvandı. Adımını gözünün ilişebileceği yerin son noktasına atardı. Ben Burak'a bindim ta ki Beytül Mukaddes'e geldim. Burak'ı peygamberlerin bağladığı halkaya bağladım. Sonra Mescid-i Aksa'ya girdim. Orada iki rekat namaz kıldım. Sonra çıktım. Derhal Cebrail aleyhisselam bana şaraptan bir kadeh, sütten de bir kadeh getirdi. Sütü seçtim ve içtim. Cebrail aleyhisselam bana sen fıtratı seçtin dedi. Sonra Cebrail ile ben göğe çıkarıldık. Bu hadisi şerif Buhari ve Müslim'de rivayet edilmiştir. Kıymetli izleyenler, Mukatil bin Süleyman tefsirinde İsra suresinin ilk ayetini tefsir ederken der ki, Miraç hicretten bir sene evvel bir gece vuku bulmuştur. Miracın vuku bulduğu tarihte ihtilaf vardır. Rivayet ihtilaflarıyla birlikte geniş bilgi için Tecridi Sarihe bakılabilir. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh bakın ne buyuruyorlar. Miraç haberi ve hadisesi haktır, bunu reddeden bidatçıdır, sapıktır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın semaya urucunu inkar eden kimse bidat ehli ve sapıktır. Resul-i Ekrem Efendimizin Miraç gecesi semalara çıkarıldığı haberin cesediyle beraber olup uykuyla uyanıklık yakaza halinde vuku buluşu haberi meşhur ile sabittir ki bu haber kuvvet bakımından haberi mütevatıra yakındır. Hülasa El Fetava adlı kitapta denilir ki kim Miraç hadisesinde Resulullah'ın Mekke'den Kudüs'e kadar gidişini inkar ederse kafir olur. Çünkü bu ayeti kerime ile sabittir. Bir kişi Kudüs'ten sonra semalara çıkışı inkar ederse işte o zaman o bidatçıdır ve sapıktır denmiştir. Mekke'den Kudüs'e götürülüşü olan İsra olayı delili kat'i ile ayeti kerime ile sabittir. Cenab-ı Hak İsra suresinin baş ayetinde bakın ne buyuruyor. Mealen, kulunu yani şanlı Muhammed'i aleyhissalatü vesselam'ı bir gecede Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götüren Cenab-ı Hak, o yüce Allah bütün noksanlıklardan münezzehtir. O Mescid-i Aksa'da ki biz onun etrafına feyiz ve bereket verdik. Bu gece yolculuğunu o peygambere ayetlerimizden bazısını gösterelim diye yaptık. Şüphesiz ki o her şeyi hakkıyla işiten, her şeyi kemaliyle görendir. İşte kıymetliler, Miraç Kudüs'ten sonra olan hadisedir ki delili Kur'an ile sabit değil, hadisi şerifler ile sabittir denilmektedir.
Şimdi bu konuda her ne kadar miracın Kudüs'ten sonra semalara uruç kısmının hadis ile sabit olup Kur'an-ı Kerim'de sabit olmadığı söyleniyorsa da bunun aksine, yani semalara uruç kısmının da Kur'an'la sabit olduğuna, dolayısıyla bu kısmının inkarına da küfür mucip olacağına kail olanlar vardır. Bu kanaatte olanlar Necim suresinin 13'ünden 18. ayetlerine işaret etmektedirler. Bu ayetlere ve tefsirlerine bakılmalıdır. Burada Fıkıh Ekber'den size keşif notları veriliyor. Konunun özü şudur. Hülasa el-Feteva, kim Resulullah'ın Mekke'den Kudüs'e kadar gidişini inkar ederse kafir olur. İmam-ı Azam, Miraç haberi ve hadisesi haktır. Bunu reddeden bidatçıdır, sapıktır.